Halledeceğiz, halledeceğiz.
Halledeceğiz değil. Bundan sonra Sadece şu.
Halledeceğiz.
Ya benim buna çözümüm şu. Karışamayacaksın hiçbir şeyime. Bu o noktaya gelecek. Karışsan da, ya bir fotoğraf için değil bak, bu hala bir fotoğraf için mi gibi bakıyorsun.
Fotoğraf için.
Hani birbirimizden bir şeyler isteyebiliyoruz ya Şeydacığım. Bir şeyler istediğimizde
Ama onun istek değil, bir iş platformu olduğunu.
Şeyda hala bak aynı yerden savunma yapmaya çalışıyorsun.
Evet.
Diyorum ki benimki de bir iş. Sen bunu hala şöyle ama artık normal bir insan Ne alaka?
Tamam senin normal bir insan değilsin. Bir afiş patlatsan bile o kişilere artık erişebilirsin.
Niye?
O önceden o kişilere erişmek için sen onları takip ediyordun ki yani erişim halinde kalasın, birbirinize ulaşın. Şimdi yani böyle bir platform içerisindeyken artık böyle bir reklam versen zaten yukarıya kaydıracak kişiler, anladın mı onlar?
Olan bir şey varsa
Gösterdi mi?
Konuşmuşlar.
Kime gösterdim oğlum? Sen de boş konuşma kanka. Kime göre gösterdim?
Burak Genç dedi hatta Instagram'da.
Kime ne gösterdim?
Bana göstermedin mi?
Neye gösterdim?
Ha, göstermedim.
Cansel ya.
Söylemeyecektim.
Seni şey yapıyorlar Yani kafana şey yapma diyorum sana.
Sırf Tansu için söylemeyecektim. Ama bu kıza çok çektirdi.
Takılıyorsun, sinirleniyorum
Bir şey diyeceğim, bu olay benim de başıma geldi.
Diyorum ya bak, Tam sinirlenirim evet ama yok yani rahatım o yüzden.
Sen de şey olurdun. İyi.
Bir şey yok yani.
Sabah için kusura bakma ya.
Ne?
Gergindim orada.
Yok. Benim kusurluk bir şeyim yok da öyle düşünüyorsan öyle düşünme. yani.
Kanka Ne yalan söyleyeyim. Bazen yorumlarının çok objektif olduğunu düşünmüyorum.
Çok öyle düşünme.
Bileklerle şimdi sana da hak veriyorum. Bileklerle daha yakın olduğun için.
Hayır, bak ben Atıyorum,
sen mesela bileğe söylemen gereken şeyleri söylemiyorsun. Bana söylemen gereken şeyleri söylüyorsun.
Ben ona söylemem gereken şeyleri söylüyorum, merak etme.
Ben Buse'yi de çok seviyorum, Roti'yi de çok seviyorum.
Bak ona da söylemem gereken şeyleri söylüyorum. Kaldı ki ya şu konuda onu ben kendi sevgilimle alakalı hatası olduğunda hatası var diye biliyorum. Yani benim şöyle bir kafam yok yani. Taraf olmak gibi bir durumum yok. Bir konu varsa ortada gerçekten bir ya her tarafıyla bir bakılsın istiyorum o duruma yani.
Ne oldu ki?
Sabahki şey muhabbet.
Buse'yle muhatap olmamak için bileğe dedim hani kız arkadaşına söyle böyle birbirimize sallamayalım bitsin bu muhabbet. Hani ben sizin ilişkinizden çıkayım, siz benden çıkın. Seni uyarıyorum uyarıyorum tarzı konuşmaya girdi.
Hı, evet gördüm ekranda.
Ben de sen kimse uyarıyorum falan filan moduna girdim yani.
Ne yorum yaptın?
Ne yapacaksın?
Merak ettim.
Üf, canım sıkıldı yine var ya ay.
Ne yorum yaptı?
Hatırlamıyorum. Beynime kan fışkırmıştı. Hiçbir şey görmüyorum.
Tabii zaten ne geliyorsa başına meraktan geliyor.
Cansel kız esmer bir kız mı, sarışın bir kız mı?
Şu kızlara olan merakından başına bak neler geliyor.
Bir dakika, ne dedin kızın ismi?
Merve Lüks.
Tanımıyorum ya. Merve Lüks.
Ya adını söyleyip söyleyip durmayın.
Bir şey diyeceğim.
Kız rezil olacak ya.
Esmer bir kız mı, sarışın bir kız mı?
Esmer.
Esmer de evet.
Ne yazmış?
İki tane arkadaşım var zaten.
Oğulcan'ın yazdıkları mı bunlar?
Evet.
Evet, Oğulcan'ın yazdığı arkadaşım. <laughs> Sen de yazmışsın.
Daha öncesini bilemem. TikTok falan kullanıyor muydun? <laughs> Tamam, önceden yazmış olabilirim, bilmiyorum.
Umarım bu 3 hafta içerisinde olmamıştır.
Ama ne yazmışım? Onu söyledim ben.
Bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Söylemedi.
Nokta atmam bile şu an benim için yanlış bir şey.
Nasıl nokta atmam?
Bir ne yazmışım diye sorguluyorsun yani.
Evet.
Tamam, hayır öncesi çünkü 2 gün önce öyle bir muhabbet olmadı.
Bırak. <laughs>
Olmadı yani öyle bir şey. O yüzden yani, anladın mı?
Tamam, ben sana
Niye ortalığı karıştırıyorsun ki? Sen bu kızı düşünmüyor musun mesela?
Aşkım.
Ha, yalandan hiç güvenme burası git.
Yalan mı?
Liste göster bana.
Kabul ettin az önce.
Bir şey kabul etmedim.
Kanka ne düşünüyorsun?
Kabul ettin.
<laughs> Oğlum sen Cansel'in bardağından niye içiyorsun ya?
O benim. Aşkım bak ben söylemeyecektim tamam mı? Üzülürsün. Sonra düşündüm dedim Tansu üzülmez.
Ama bilmem gereken bir şey böyle bir şey varsa.
Tansu gider onun hayatını kaydırır. Anladın mı?
Kız arkadaşıma değer verdiğimi söylemiştim. Yani evet, el üstünde tutarım, jestler de yaparım. Bazı keskin olduğum konularda da vardır. Keskinsem keskinimdir. Her şey çok nettir bende. Yani ortası yoktur, gri yoktur. Ya siyahtır ya beyazdır.
Mesut sen sabah kalkıyorsun, ne yapıyorsun?
Bak bu sabah 6.30'da kalktım. 6.30'da. Sonrasında öyle ben gün doğumunu izlemeyi seviyorum.
Neden? Ama yorgun.
Evim 23, evet 4 saat uyudum ve sabah 6.30'da kalktım. 23. katta o sabah enerjisi denilen bir olay vardır. Sabah güneş tam doğmadan önce böyle o gün tan yeli ağarırken çok ufaktan böyle kuşlar çıkar. Bazı özel kuşlar ötmeye başlarlar. Martılar, güvercinler havalarda bir anda hareketlendirir. Yeni günün habercisi olurlar. O sabahın o ayrı bir enerjisi vardır. Onu almayı çok severim. Kahvemi yaparım. O güneşi doğarak izlerim. O kıpkırmızıyken, o güneş doğmadan önce son bir kıpkırmızı olur. Ondan sonra güneş doğar, sararır. Onu izlerken güne başlarım ben. Kahvemi içerim. Sonra da bir tane buzlu su yaparım. Uykum eğer çok alamamışsam, çünkü yüzüm gözüm şiştir muhtemelen. Benim şu göz altlarım çok şişiyor. Kafamı buzlu suyun içerisine sokarım. 5-6 seans bunu yaparım. O şişliği alsın diye. Ondan sonra duşuma girerim. Kalkarım. Ütülenecek kıyafetim varsa ütülerim. Çok ufak bir kahvaltı yaparım. Sonra da çıkarım. Nereye gideceksem giderim.
Ne zaman buraya bir pasta gelse bir kaos yaşanıyor.
Ben Merve'yi hayatımda görmedim.
Hatırlıyor musun? Ortak bir tane daha arkadaşımız var.
Görmedim.
Mesaj atmış.
Ha?
Eskiden.
Konuşmuşluğumuz var da buluşmadık yani.
Onunla da konuşurum yani istersen. Ondan da bir şeyler öğrenebilirim.
Yazıklar olsun.
Ama hiç sormadım bile. Araştırmadım bile. Gerek bile duymadım seni araştırmak için.
Araştıramazsın ki, bir şeyini bulamazsın çünkü. Araştırsana.
Şansıma karşıma çıktı, ben ne yapayım?
<clears throat> Kim karşına çıktı?
Merve söyledi. Dün Merve'yleydim.
Arkadaşın mı?
Evet.
Dün söylemiş ve 2 gün önce yazmışsın. Demek ki böyle bir şey varsa çık git yani, ben sana söyleyeyim.
Nasıl bir kız?
Sen bilirsin.
Böyle bir şey varsa, böyle bir
Hiç bana bilmiyormuş şey
Sen bilirsin
şey varsa, böyle bir şey varsa,
yapma.
Yok oğlum öyle bir şey.
varsa öyle oldu ki oldu.
Yok öyle bir şey. Hayır, ihtimali yok.
Ha?
Var dedin ya.
İhtimali yok.
Olabilir, yazmış olabilirim dedin.
Şu an içerisinde değil, öncesinde yazdım dedi.
Öncesinde. Şu an içinde değil.
Ama eğer bu 3 hafta içerisindeyse sıkıntı yaşatırım.
Öncesinde tabii ki flörtleştiğim insanlar tabii ki oldu hayatımda.
Bence yeni. Yeni olduğu için hatırlıyor.
Yeni de.
Eski mesaj olsa hatırlamaz Merve.
Sana ne dedi mesela? Hani bu muhabbet nasıl açıldı da ki sana böyle bir şey dedi mesela?
Sen çünkü programda değilsin.
Tamam işte nasıl açıldı bu muhabbet?
Nasıl açıldı bu muhabbet söyleyeyim.
Hı hı.
Hı.